Günaydın. Arkadaşlar, bu yayın benim normal sabah yapacağım yayın değil. Onu birazdan yaparım. Saat 9'a çok var. Bu ara özel bir yayın. Sizi bir konuda uyandırmak için bu yayını yapıyorum. Şimdi gerçek yatırımcı ile alıp satan, biriktiren, kar ettiği zaman satan arasındaki farkı ben değişik defalarda anlatıyorum. Tabii kanala sürekli yeni gelenler var. Burada biz ekip olarak Frida ile bu kararı aldık. Dedik böyle bir yayın yapalım. Şimdi son 2-3 gündür altın, gümüş, dolar, euro ne de olursanız olun para kaybettiniz. Borsa yükseldi. Borsada da para kaybettiniz. Niye? Dolar cinsi düştü borsa. Hiçbir şeyde para kazanamadınız. Böyle düşünüyorsunuz. Gitti 30 bin liram, 40 bin liram düştü. Ben size farklı bir bakış açısı vermek istiyorum. Böyle yatırımcılık olmaz arkadaşlar. Yatırımcı adedine bakar. Borsadaysam, misal söylüyorum, 100 tane A şirketi hissem varsa düşmüşken bunu 150 yapmaya çalışırım. Döviz alıyorsam, atıyorum bankada 10 bin Brezilya frangım varsa onu 12 bin yapmaya çalışırım. Altın alıyorsam 200 gramım varsa şu fırsatta 220 gram yapmaya çalışırım. Hazır ucuzlamış. Gümüş alıyorsam 5000 gramım varsa 500 gram daha ilave etmeye çalışırım. 3 gram ilave etmeye çalışırım. Neden? Sonuçta bu rakamlar bugün için geçici. Siz kışın soğanı 5 liraya 6 liraya aldığınızı biliyorsunuz değil mi? Sonra yazın baktınız soğan patates 1 lira. Soğan patatesci soğan patates üretmeyi bıraktı mı arkadaşlar? Artık 6 lira etmiyor diye. Aynı şekilde devam ediyor. Yani arkadaşlar çiftçileri küçümsemeyin. Çiftçi işini bilir. Öyle yükseldi. Ya geçen sene kiraz bu kadar etti, bu sene etmiyor. Tamam, keselim ağaçları. Yok böyle bir şey. Sizin doğru dürüst bir yatırım yaptığınızı düşünüyorsanız, hiçbir yemeğin soğansız pişmeyeceğine, soğan bulamayanların pırasa doğradığını biliyorsanız, soğan işinden çıkılmaz arkadaşlar. Sarımsak işinden çıkılmaz. Aynı şekilde 10 bin senenin tek ne diyelim güvenilir madeni altın, gümüş. Bunları devletler mahzenlerinde tutuyor. Bakın dünkü harekette, 2 günlük harekette sadece önemli ölçüde düşen Türkiye'deki liranın değeri.
Bir rüzgarla yapmak da zorundalar. Yani ben de yeni gelsem şöyle bir bakın kapıdan içeri girdim mi bakın her şey değişiyor ya havası veririm. Ha, 2 ay sonra görürüz geriye ne kalacak. O konuda olumlu olumsuz bir iddiada bulunmak istemiyorum. Umutlu olmayı her zaman severim ben. Niye kötümser olayım? Yani oradan mı para kazanacağım? Başkalarının mutsuzluğundan para kazanmak gibi bir tekniğim yok benim. Benim aldığım ürünler zaten savaşta, barışta, bollukta, refahta. Yani size söylenen, daha önceki videoda söyledim. Altın kötü zamanların parasıdır, zor zamanların parasıdır, savaş parasıdır. 2005 ile 2012 arası her yıl %15-20 artmış arkadaşlar. O zamanlarda büyük savaşlar, felaketler, krizler mi vardı? Tam tersi bollukta daha güzel artar. İnsanlar paraları varken gidip altın, gümüş, pırlanta alırlar. Krizde ne yapsın adam pırlantayı? Ha, altın, gümüş tutar birazcık kenarda. Niye? Kötü gün parası bir şey olursa diye. Ama tam tersi, yani bugün asgari ücret atıyorum 7 bin liraya çıksa, 8 bin liraya çıksa, bir bolluk, bir refah, büyüme %8 olsa o ülkede daha mı az altın satılır, daha mı çok altın satılır? Daha çok satılır. Refah yani. Onun için refahın tersi işte sanki aşı bulunmasına üzülmüş gibi falan bir durum oluyor. Niye? Traderlar bunu kullandı, düşüşünden istifade etti. Yani burada bunlar ne diyeyim size, sevinilecek ortamlar değil. Keşke her şey bitse, dünya böyle barış içinde olsa, barışı, bolluğu, bereketi paylaşsak. Dediğim gibi altın, gümüş çok daha iyi yerlere gider. Onun için böyle kara tablolara, güvenli liman falan bunlara bakmayın bir. İki, şu 3-4 gün için bu analizi yapmak için bu video 10 dakika sürecek. Hepsi o kadar. Altınınız vardı, değeri düştü. Atıyorum kaybettiniz işte. Gümüşünüz, dolarınız, euronuz, hepiniz kaybettiniz. Dediğim gibi borsada hissesi olanlar da kaybetti. Dolar cinsi kaybettiler. Dün gece bütün Amerika'daki borsalardakiler de kaybetti. %2-3 değer yitirdi. Bütün o meşhur teknoloji hisseleri de düştü, normal hisseler de düştü. Çünkü bir gün önce traderlar şişirdi, traderlar düşürür. O birinci bahane bitti. Seçim işte seçildi, hala yerine adam gelemedi. Bu bahaneyi kullanarak hep düşürmeye çalışırlar veya stresi arttırırlar. Tersi işte aşı Amerika'da da bulundu. O iki yerden birden bulundu. Hadi yaparlar. Onların derdi bu hareketlerle, bu gazla para kazanmaktır. İşleri o.
Yoksa soğan 5 lira olduğu zaman çiftçinin eline daha çok para geçmedi. Soğan 1 lira olduğunda daha iyi kazanıyordu. Öyle söyleyeyim size. Şimdi peki ben size 3 gün önceden mucize, sihirbazım ben, haber verdim. Dedim ki düşecek, dolar, TL hepsi düşecek. Siz de korktunuz. Evet dediniz, zarar edeceğim. Satıyorum hepsini. Sattınız. Ne yaptınız? Neye geçtiniz? Yani ya Türk lirasına geçtiniz ya da sırf altın gümüş düşecek diye düşündüyseniz dolara geçtiniz. Oraya geçtiyseniz de kaybettiniz. Ya da yani bir şeye geçmeniz lazım. Boşta kalmaz para. TL'de kaldı diyelim. En karlı TL diyelim. TL'de kalanlar diyelim ki 3 gün önce çevirdi. Cebine koydu 50 bin lirasını. Onlar şu anda ne kazandı arkadaşlar? Ben size söyleyeyim mi ne kazandılar? Sıfır. Sıfır kazandılar. Neden? Çünkü o TL diyelim ki o gün çevirdin. 50 bin lira TL yaptı. 500 bin lira TL yaptı. Ne yaptın o parayı? Bekliyorsun. Beklerken bir şey kazanılmaz ki. Yani öyle durur para. Ha, öyle repoda mepoda gecelik 2 kuruş 3 kuruşu saymıyorum. Senin şimdi kazandım diyebilmen için o TL'den yeniden ya hisse senedine ya dolara ya altına ya gümüşe girmen lazım. Girmezler. Niye? Korkaklar. Korkak adam nasıl alacak? Yani şimdi 6 lira 10 kuruşa düştü gümüş, değil mi? Yani korkak derken ticari, mali korkak, o anlamda söylüyorum. 6 lira 5 kuruşa düştü. Bugün aldı. Yarın ya 5.80'e düşerse? Altın ya düştü bak, ya anlık gördü zaten o 840'ı falan. Normal şey 540'lı rakamları, 538'leri. Biz 2 aydır 500 olsun diye bekliyorduk yani, değil mi? 500'ün altındaydı. 470 oldu, 468 oldu. Yani bu kadar kur hareketinden. Ya düşmedi demiyorum, yanlış anlamayın. Ben diyorum ki TL'ye geçseydiniz ne yazardı almadıktan sonra? Bugün de almıyorsanız o zaman şu an gümüşte olup, altında olup, dolarda olup, hisse senedinde olup yine almayanlar yine sıfır kazanıyorlar. Kazanmanız için bir karar vermeniz lazım. Alıma geçmeniz lazım. Ben bekliyorum 750'ye 450'ye düşsün, 550'ye düşsün. Şansın varsa düşer. Yani kademeli avare alın ya. Kademeli alın. Yani en dibi beklemeyin. En dibi kim bulmuş? En yukarıyı kim bulmuş? Arada biraz atıyorum 6.20'den alırsın. Biraz daha düşer 6.10'dan alırsın. 6'dan alırsın. 5.80'e düşerse 5.80'den al. 5.50'ye düşerse 5.50'den al. Azar azar. O kenardaki para yoksa sıfır kazanıyor. Sıfır. Dolayısıyla herkes kaybını hesaplıyor. Kimse ya en iyi pozisyonum ne olabilirdi? TL'ye geçmiş olabilirdim. Ne yapardım? Kardeşim sen ne diyorsun? Hemen ertesi gün alamazdın. Çünkü ne kadar düşecek diye bekliyorsun. Bekliyorsun, bekliyorsun TL'de. Onun için bunlar hikaye. Kazançlar da sanal, getiriler de sanal. Altın içinde diyelim ki 5 kilo atıyorum, biraz fazla oldu. 1 kilo altınınız oldu. Misal söylüyorum. İşte bir ev parası değil mi? Yani yaklaşık 500 bin lira diyelim yine. Bunu satıp bir şeye çevirmediğiniz sürece 120 senede bekleseniz yine 1 kilo altınınız olur. Arttırmadığınız sürece. Bu söylüyorum, altın, gümüş bunlar birikim. Dolardan, kağıt paraların hepsinden iyidir uzun vadede. Bir kere onu net söyleyebilirim. 2000 senesindeki 1 dolar 2002'de ancak işte 8 lira bile olamamıştır. Yani bir görmüştür, inmiştir. 8 diyelim. 8 katı oldu. Bir kendiydi. Arttı 7 katı, 8 katı. Aynı dönemde altın doları 4'e katladı. Yani 30 küsur kat arttı, öyle söyleyeyim size. Birikim aracı. Ha, arttı ama artmıyor ki, yine 1 kilo. Yani tartsam bozsam 1 kilo. 1 kilo 1 gram olmuyor sen eklemedikçe. Bunlar birikim aracıdır, yatırım aracı değildir. Peki ne yapacağız? Kenarda aynı devletlerin yaptığı gibi bir miktar tutulur. Kalanı akan doğuran yatırımlara çevrilir. Yani doğurmuyor, tencere doğuramıyor, altın doğuramıyor arkadaşlar. Doğuran yatırım, ben size onun için hep burada ya dönüyorsun dolaşıyorsun, kredili konutu söylüyorsun çok karlı diye. Evet, doğurduğu için bir, yani 2 senede bir kendi kadar dururken kendisi o kadar sadece kira geliri üretiyor. Bakın ana para duruyor. Onun dışında 1'e 4 kredi veriliyor. Çok muhteşem. Bu videoyu uzatmıyorum. Öbür videoda aşı konusundaki beklentilerin kısa vadede yapacağı değişimleri söyleyeceğim. Ama şunu söylüyorum. Kısa vadedeki her harekette alım fırsatı varsa yatırımcı onu kullanır. Satım fırsatının yüzüne bakmaz. Bakın ben altında mesela hiç altın sevmeyen Warren Buffett var. Adam hayatı boyunca 11 yaşında hisse senedi almaya başlamış çocukken daha. Şu an dünyanın en zengin 10 kişisinden biri. İşte Coca-Cola'nın en büyük hissedarı, bankaların hisseleri var onda. Apple'ın %7-8 hissedarı. Hep hisse senedi.
Aynı düşünüyor, diyor ki altın doğurmuyor diyor. Benim altınla işim olmaz diyor. Gayrimenkul alıyor. Klasik bir adam, hala dünyanın en zengin olmasına rağmen zenginlerinden hala 40 senedir aynı evinde oturuyor. Evini bile değiştirmiyor. Mütevazi yaşıyor. Lise çocuklarını, ortaokul çocuklarını toplayıp onlara ders veriyor. YouTube'da adı kullanılarak çok yayın yapan da var ama kendi de mülakatları var. Direkt yaptığı, bayağı eğitmeyi de seven bir arkadaş. Benden çok yaşlı. Yani ben 65 yaşındayım, o 88'in üstünde. Hala aktif, hala eğitiyor, hala amaç para kazanmak değil. Yaptığı bağışlar, yardımlar çok muazzam Afrika'ya. Hatta kendi dedi ki Bill Gates, biliyorsunuz Microsoft'un patronu. Ya sen bu işleri daha iyi biliyorsun, ben de kazancımı sana veriyorum, sen dağıt dedi ona. Yani Warren Buffett, Bill Gates birbirinin parasının bağışta da dağıtıyorlar, öyle söyleyeyim. Yani cömert öyle, evine cömert değil, insanlığa cömert insanlar. Bunların da yaptığı konu şu arkadaşlar, diyor ki adam, ben diyor hisse senedi düşmüş, çökmüş. Ben diyor önce diyor şirket gibi bakarım buna diyor. Bu şirketin geleceği var. 50 senedir mesela Coca-Cola için şunu söylüyor. Her gün 1.7 milyar şişe satıyor diyor. Her gün. Bunu diyor 40-50 senedir yapıyor diyor. Böyle bir tat veya sistem yakalamış. Ben diyor neden diyor öyle bir şirketi? Altını da ondan seçtik arkadaşlar. Niye gidip başka? 10 bin senedir herkes alıyor. Ha doğurmuyor dediği gibi. Doğurandan çevirme sistemini de ondan size sunuyorum. Birikiminizi bunlarda yapın, paranız aşınmasın ama bunlar kalıcı yatırımlar değildir. Yani yatırım dediğim bunlar birikim aracıdır altın gümüş. Oradan sonra bunu bir meblağa ulaştığı gün ortam düzgün, faizler uygun, fiyatlar uygun, faizler uygun olmasa da o gün bunu çakıp çakıp geçeceğiz o kadar. Doğuran yatırıma geçeceğiz. Yani bu bir zaman alıyor buna sizin alışmanız. Ha, o işte yatırım odur, doğuracak. Yani çiftlik alacaksın, her sene ürün verecek misal. Yani yoksa olduğu yerde değeri 2'ye katlanmış, 3'e katlanmış, çok kötü değil. Satarsan ancak para kazanıyorsun. Başka türlü olmuyor. Öbür türlü temettü geliri, yani hisse senetleri her yıl kar dağıtır. O yok. Ana parası artarken veya değerini tutarken konutlarda da konutun değeri artıyor, arsa değeri artıyor, konum değeri artıyor. Enflasyonla değerini koruyor. Onun yanında artı borçları da bittiğini düşünün 10. sene. Ondan sonra artık size takır takır devamlı şey akıtıyor kumbaraya, para geliyor.
Bunları anlatacağım size. Yani farklı farklı çarpıcı yönlerini anlatacağım. Yoksa konutun kira getirdiğini herkes bilir yani. Orada bir vahşi bir numara yok. Ama ne getiriyor, ne kadar kazanç, değiyor mu, değmiyor mu? Onu ayrı video yapacağım. Önümüzdeki hafta 5-6 videoyu şimdiden hazırladım. Orada bütün bu çarpıcı rakamları, yatırımcılığı size sunacağım. Herkese şu anlık iyi günler diliyorum. Altın, gümüş, şu bu fiyatlarını size bir sonra yapacağım yayında vereceğim. Çok böyle önemli bir hareket yok. Bir gram arttırmaya bakın, bir gram. Gerisi hikaye. İyi günler. Frida da buradan işte aynı. Yani alıyoruz da hiçbir katkısı olmuyor yayına. Sadece öyle yatıyor. Nerede o eski hareketleri yok yani. Bir karnı tok, yeni yedi bir şeyler. O yemek için çok güzel canlanıyor. Sonra bitiyor işi. Değil mi Frida? Aferin Frida. Görüşmek üzere. İyi günler.